Bu mübarek bayramın çektiğiniz tüm sıkıntıların ortadan kalkmasına vesile olmasını da Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz.
İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi ve Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Burhanettin Kocamaz Kurban Bayramı'nı kutladı. Ülkenin ekonomik sıkıntılardan geçtiğini belirterek sözlerine başlayan Kocamaz, zamlara değinerek vatandaşın alım gücünün düştüğünü söyledi.
Sevgili hemşerilerim, ülkemiz çok zor bir dönemeçten geçiyor. Özellikle ekonomik sıkıntılar had safhada. Vatandaşlarımız gittiğimiz her yerde şikayetlerini dile getiriyorlar. Her ne yapılırsa yapılsın, nasıl bir tedbir alınırsa alınsın, dövizi tutmak maalesef mümkün olmuyor. Akaryakıt fiyatları almış başını gidiyor. Üretici üretebilmek için girdilerin peşinden koşuyor ama yetişmesi mümkün değil. Girdilerin bu kadar yükseldiği bir dönemde üretilen ürünlerin de fiyatının onu karşılayacak şekilde olması lazım. Ama üretici ürettiği ürünü belki yüksek fiyatla satıyor ama bu sefer de tüketici onları almakta zorlanıyor.
Asgari ücretle ilgili de değerlendirmede bulunan Kocamaz, artış yapılsa da bir karşılığı olmadığının altını çizdi.
Asgari ücretin her ne kadar %50 artırdık deseler de bugün geldiğimiz noktada bir karşılığı olmadığını görüyoruz. İnsanların %80'inin, 85'inin yoksulluk sınırı içerisinde bulunduğu bir ülkede insanlarımızın mutlu olabilmesi mümkün değil.
Ülke hızla bir seçim atmosferine girmiş durumda diyerek sözlerini sürdüren Kocamaz, milletin huzur ve mutluluğu için gayret gösterdiklerinin altını çizdi. İYİ Parti iktidarında sıkıntıların kısa sürede aşılacağını belirtti.
Ülke hızla bir seçim atmosferine girmiş durumda. Milletimiz olayın farkında. Dört gözle sandığı bekliyor ve inşallah bizler de verdiğimiz mücadelelerde milletimizin mutluluğu için, huzuru için, refahı için gayret gösteriyoruz. Az kaldı diyoruz. Biraz daha sabır diyoruz. Sayın Meral Akşener'in liderliğindeki İYİ Parti'nin iktidarında bu sıkıntılar çok kısa sürede aşılacak ve milletimiz refaha erecek diyoruz.
Kocamaz sözlerini Kurban Bayramı'nın çekilen sıkıntıların kalkması için vesile olmasını dileyerek noktaladı.
Bu mübarek bayramın çektiğiniz tüm sıkıntıların ortadan kalkmasına vesile olmasını da Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz.